Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizlere imanı bahşedip amel ile terbiye eden Rabbimize hamd ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ben Antalya'dan Fatma Arabalı.
Antalya'dan değil mi?
Antalya'dan, evet.
Antalya'dan, evet, hoş geldin.
Akdeniz İlkeder'in başkanlığını yürütmekteyim. Aslında Akdeniz Hanımlar İlim Kültür Derneği olarak 1995'te kurmuştuk bir dernek. Hanımlara yönelik bir dernek çalışması sürdürdük. Yaklaşık 20 yıllık bir derneğiz. Hocamızla tanıştıktan sonra ailenin diğer fertleriyle de imani mevzularda çalışmalar yapma, bilgi alışverişi yapma adına okul öncesi Cıvıltı Çocuk programını yürütmekteyiz. Hafta sonu Cıvıltı Çocuk programlarımız var. Kısa konuşmam istendiği için kısa kısa başlıklar altında söylemek durumundayım. Ayrıca Umut Gençlik adı altında genç kızlarımıza yönelik çalışmalarımız, programlarımız var. Tefsir yoğunluklu çalışmalar yapmaktayız. Hocamızın meali üzerinde yoğunlaşıyoruz, bilgi aktarımı noktasında. Ayrıca hanımlara yönelik programlarımız, tefsir, İslam tarihi, siyer adı altında derslerimiz, programlarımız var. Efendim ayrıca 20'ye yakın Antalya'mızda bize bağlı Kur'an halkalarımız var.
20'ye yakın.
20'ye yakın.
Evet.
Hatta sayıları artacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki dönemde bir hayli talep söz konusu. Onları organize edip bölüm bölüm ayarlamaya çalışıyoruz. Programımızı bitirdik, nihayete erdirdik. Yaz okuluna girmek üzereyiz. Yaz okulunda da bir hayli talebimiz, talibimiz var. Vahyin aydınlığında hayata bakmayı, vahyin aydınlığında inşa olmayı hedefliyoruz. Bu manada hocamızdan ve kardeşlerimizden dualar bekliyoruz efendim.